ben e, müsaadenizle bir basın açıklaması şeklinde çok kısa e, bazı ifadelerde bulunmak istiyorum e, 17 Aralık tarihinde 17 Aralık tarihinde yapılan operasyon dosyasında şahsımı rencide edecek veya izah edemeyeceğim hiçbir husus yoktu. ancak Sayın Başbakanın istediği istediği bakanla çalışmak veya istediği bakanın görevden almak en tabii hakkıdır ve yetkisidir. Ancak Sayın Başbakan'ın istediği bakanla çalışmak veya istediği bakanın görevden almak en tabii hakkıdır ve yetkisidir. Fakat rüşvet ve yolsuzluk ifadelerinin bulunduğu bir operasyon sebebiyle istifa ediniz ve seni rahatlatacak deklarasyon yayınlayınız şeklinde tarafıma baskı yapılmasını kabul etmiyorum. Fakat rüşvet ve yolsuzluk ifadelerinin bulunduğu bir operasyon sebebiyle istifa ediniz ve beni rahatlatacak deklarasyon yayınlayınız şeklinde tarafıma baskı yapılmasını kabul etmiyorum. Soruşturma dosyasında etmiyorum çünkü soruşturma dosyasında var olan ve yasalara uygun olarak onaylanan imar planlarının büyük bir bölümü Sayın Başbakan'ın talimatı ile yapılmıştır. Bu üzere Bakanlıktan ve Milletvekilliğinden istifa açlıyorum. Ancak bu milleti ve bu buvat rahat etmek için Sayın Başbakan'ın istifa etmesi gerektiğine inandığımı ifade ediyor. Yüce milletimize saygılar sunuyor. Sayın Bayraktar, Alo. bu tarafıma baskı yapılmasını kabul etmiyorum. cümlenin Cümlenizi biraz ayrıntılandırmak ister misiniz? Bu baskının e, mahiyetine ilişkin nasıl bir bugün, telkin bugün, oldu? Kendi inisiyatifiniz nedir? Bugün e, bize işte iki metin gönderildi. Bir tane istifa metni, bir tane de deklarasyon metni. Yani e, ben tabii ki partimi rahatlatmak isterim. Ama e, böyle bir e, durumda bu işin yanlış olduğunu ifade ediyorum ee, ve hayırlı olsun diyorum. Peki Sayın Bayraktar